Hanımlar beyler herkese merhaba. Ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım. Bugün yirmi beş Nisan iki bin on üç günlerden ise Perşembe arkadaşlar. Saatlerimiz on iki otuz beş şu anda. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi duruma bakalım hemen. Ee, şimdi şöyle bir durum söz konusu. Euro dolar paritesine baktığımızda dün gece analizinde de zaten biraz canımızın sıkıldığından bahsetmiştik. Dünkü hareketleri incelediğimizde hatırlıyorsanız. Ee, bunun sebebi neydi? Ne yazmıştık? Hemen ekranlarımıza alalım beraber. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Verilere rağmen yukarı doğru tepkilerle karşılaşmıştık hatırlıyorsanız ve e, yirmi dokuz yetmiş, yetmiş beş, yirmi dokuz altmış, elli beş civarlarına kadar düşüşler sürekli olarak alıcılarla karşılandı ve bir otuzların üzerine bir kapanış yaptık dün. O yüzden dedik ki bugün kırılma seviyemiz çok uzak koymayacağız, yakın bir seviye koyacağız ve bu seviyenin üzerinde kalırsak bu seviyede neydi arkadaşlar? bir otuz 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 kırk sekiz aralığı. Ee, bu seviye
Üzerinde kalırsak otuz yetmiş sekiz ve otuz bir on dörde kadar yukarı tepkinin devamını görebiliriz demiştik hatırlarsanız. Ve arkadaşlar e, iki gün önce otuz seksen,
dün otuz otuz seviyelerinden gelen düşüş bugün e, gerçekleşmedi. Kırılma aralığımızın üzerinde kalmayı başardı. E, bakın şuradaki kapanış bile yukarı hareket konusunda bize e, güzel bir sinyal verdi. Şuradaki kapanış hatta iki bar üst üste otuz yetmiş sekizlerin önünü açtı. Sonrasında bakın kırılma aralığının altına doğru bir hareket. Bu da yeniden işleme girmek için güzel bir fırsattı ve tekrar yukarı doğru hareket başladı. Açıkçası otuz yetmiş sekizi beklemeyenler buradaki hareketli ortalamadan otuz altmışlardan da kârı almış olabilirler. Çünkü bakın sabah saatlerinde bir kere denedi. Açıkçası ikinci kere test etmesi ve buradan dönmesi beni çok şaşırtmazdı. Ama bu seviyenin de üzerine bir kapanış yaptık. Arkasından otuz yetmiş sekize doğru bir hareket başladı ama ne yazık ki arkadaşlar iki pip farkla bu hedefi şimdilik ulaşamadık ama e, umarım bu hedefe iki pip kala dönüş gerçekleşmez. E, çok üzülürüm yoksa. Bilmiyorum, aramızda şu anda hala e, kırılma seviyemizin üzerinde olmasına rağmen otuz yetmiş sekiz hedefini bekleyen arkadaş var mı? otuz yetmiş altıdan pozisyonundan çıkmayıp da otuz yetmişi bekleyen bir arkadaşımız var mı aramızda?
Herhalde yok. Peki. Ee, o zaman arkadaşlar e, sanırım çok da fazla üzülmemize gerek yok. Peki arkadaşlar, o zaman ee, şöyle yapalım. otuz yetmiş sekizin üzerinde bir saatlik kapanış bizi tekrar otuz bir on dörtlere kadar taşıyabilir. Yaklaşık bir otuz altı piplik daha hareket ihtimalimiz söz konusu olacaktır. Ama bakın artık şu saatten sonra otuz altmış üç civarlarını baz alırsak arkadaşlar bu civarlardan tekrar yukarı hareketin devamını beklemek e, çok sağlıklı olmayacaktır. Sadece küçük scalp işlemleri belki yukarı yönde yapılabilir ama otuz yetmiş sekiz geçilemezse tekrar otuz kırk sekiz otuz otuz aralığına kadar geri çekilmelerle karşılaşabiliriz. Onu söyleyebilirim. Tamamdır. E, şu bölge gerçekten de önemli bir bölge çünkü ben hala otuz yetmiş sekiz e, seviyesine, şu seviyeye kadar bir hareket gelme potansiyelinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Artık buradaki dirence bakacağız. Daha önce de bakın bu geçtiğimiz hafta pazartesi günüydü. Bu salı günü, pazartesi ve salı günü arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta değil, özür diliyorum. Bu hafta hafta başında iki kere bu seviyeden dönüş gerçekleştirdik. O yüzden şöyle bir yetmiş sekiz seksen aralığı ancak şöyle bir geçilirse artık bu saatten sonra e, yukarı hareket konusunda biraz daha ısrarcı davranabilirsiniz ya da otuz otuz seviyelerine yakın yerlerde yine kollarsınız. Çok küçük stoplarla yukarı hareket beklentisi içerisinde olursunuz. Baktığınız otuz otuzun da altına doğru hızlı tepkiler ya da yine güzel bir saatlik kapanış var. O zaman tekrar bir otuzları ya da yirmi dokuz yetmişlere doğru geri çekilme bekleyebiliriz. Ama şu an için arkadaşlar yön e, yukarı dursa da önümüzde bir bariyerimiz var. otuz yetmiş sekiz. Bu otuz yetmiş sekiz seviyesinin üzerine doğru çıkarsak otuz bir on dörde kadar e, dediğimiz gibi tepkiler gelebilir. otuz bir on dörtte arkadaşlar yine şablonlarda görmüş olduğunuz şuradaki yeşil Fibo seviyesi olacak. Bu seviyeye kadar tepkilerle de karşılaşma potansiyelimiz var. Bu Fibo seviyesi nereden geliyor? Bir de hemen ona bakalım. E, bu arada şu galiba geçerli değil. Şunu kaldıralım. Boşu boşuna burada kalmasın. Geçtiğimiz günlerde kalan bir şeydi bu. Evet arkadaşlar, bu Fibo seviyesi neresi? Bakın tekrar gösteriyorum. bir otuz yedi sıfır yedi ile bir yirmi yedi kırk sekiz yaklaşık bin piplik aşağı hareketin, bakın günlük grafiklerden bakıyoruz şu anda. Ee, bu seviyelerden, şu aralıktan tekrar e, geri çekilme noktası olarak Fibo seviyesi çektiğimizde karşımıza üç tane seviye çıkıyor. bir otuz bir on iki bunlardan bir tanesi.
Ee, bakın şuradaki otuz bir on dört pardon. Ee, bundan sonrası için de bir otuz iki yirmi altı civarları karşımıza çıkacak. Sonrasında ise bir otuz üç kırk üçler karşımıza çıkacak. Tabii ki bunun için mutlaka şuradaki yüzde elli düzeltme seviyesinde üzerinde kalmamız gerekiyor. Zaten aksi takdirde buranın altında saatlik kapı, daha doğrusu haftalık kapanışları olduğu sürece biliyorsunuz ters omuz baş omuz formasyonu yine geçerli olup geri çekilmenin devam etme potansiyeli kuvvetli. Ee, şimdi şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar, geri çekilme eğer ki olur ise, yani zaten uzun vadeli olarak aşağı hareket beklentimiz kesinlikle devam ediyor. Bakın burada herhangi bir yanlışlık olmasın. Ee, hafta sonu yapmış olduğumuz analiz bir otuz ikinin altında haftalık kapanışlar bize geri çekilmenin devamını getirebilir şeklindeki analiz. Ee, <clears throat> e, muhtemelen devam ediyor otuz ikinin altında. Fakat kısa vadede şu anda yetmiş sekiz civarlarında bir direncimiz var. Bunu tekrar hatırlatmış oldum. Gün içi çalışanlar artık yetmiş sekizin üzerinde yukarı hareket beklemeye devam etsinler. Ee, bunun dışında şu seviyelerden hani yukarı hareket etmek ya da şu seviyeden harekete geçip otuz bir on dört hedefiyle e, harekete geçmek, daha doğrusu yukarı hareket beklentisi içerisinde olmak bence çok çok sağlıklı olmayacaktır. Bir saniye, şu mikrofonun yerini birazcık düzenleyelim. Biraz daha şöyle olsun, tamam. Evet arkadaşlar, durum bu. Ee, aşağı doğru şu anda yetmiş sekizin altında kaldığı sürece kırk sekiz otuz arasına kadar geri çekilme var, e, olabilir. Bunu da tekrar söylemiş olayım. Şimdilik bu kadar. Euro dolar, sterlin dolara geçelim arkadaşlar. Sterlin dolarda bugün ekonomik takvimden de takip etmiş olduğunuz gibi büyüme verileri arkadaşlar oldukça e, olumlu geldi. Ve e, İngiltere açısından tahmin edilenin üzerinde bir büyüme açıklandı. Hemen şöyle ekonomik takvim bölümümüzde ekrana alalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, on bir otuzda gelen veriler yıllık ve çeyreklik bazda beklenti sıfır nokta üç yüzde büyüme beklenirken e, ki önceki aya göre yüzde sıfır nokta ikilik büyümeye göre gene artış bekleniyordu ama beklenenin çok üzerinde yüzde sıfır nokta dörtlük bir artış geldi ve sıfır nokta altı olarak açıklandı. Ee, İngiltere'de içinde arkadaşlar beklenti sıfır nokta bir iken sıfır nokta üçlük çeyreklik bazda bir veri geldi arkadaşlar. Bu da hızlı bir şekilde yaklaşık bir iki dakika içerisinde pariteyi şuradan şu seviyelere kadar yüz elli sekiz pip civarlarında taşıdı. Gerçi e, ilk bir iki dakika içerisinde olan bir şey değil bu. İlk dakikalarda arkadaşlar yaklaşık yüz otuz piplik bir hareket gerçekleşti. Sonrasında ise e, bir elli dört yirmi iki direncinin de üzerine çıkarak yavaş yavaş yukarı doğru bence arkadaşlar şöyle elli dört altmışlara kadar hareket devam edebilir eğer yirmi ikilerin üzerinde kalırsa. Zaten Herhalde arkadaşlarımız da takip etmişlerdir. E, sterlin dolar analizi yapan arkadaşlar e, yapmış olduğumuz güncellemeyi tam haber sırasında elli dört yirmi iki e, hedef olarak belirttik. E, elli üçün üzerindeki hedefleri açtıktan sonra bu seviyenin geçilmesi, geçilemezse hafif düzeltmeyle karşılaşabiliriz. Fakat üzerinde elli dört altmışa kadar taşıyabilir demiştik ki elli dört altmışa doğru hareket şu anda devam ediyor. yirmi ikinin üzerinde kaldığı sürece yalnız dikkat, şu anda kaçlardayız? elli dört yirmi dört seviyesindeyiz. Yani yirmi ikilere çok yakın yerlerdeyiz. O yüzden bu seviyelerden küçük stoplar ile ancak eğer ki yukarı hareket bekliyorsanız küçük stoplar kullanın. Çünkü yirmi iki kırılırsa yeniden şuraya kadar elli üç doksan iki ilk olarak karşımıza çıkar. Sonrasında elli üç altmış sekiz ve elli üç kırk sekizlere kadar hareketlerle karşılaşabiliriz. O yüzden elli dört yirmi ikilere lütfen dikkat ediyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Ki Euro dolarda da yetmiş sekiz kırılmadığı takdirde hafif geri çekilmeler beklediğimiz için otuz kırk sekiz otuz otuz aralığına kadar sterlin dolarında en azından şuradaki elli üç doksan ikiye kadar hareket etme potansiyeli var eğer elli dört elli ikinin altına kalırsa. Peki bakalım, bunu da paylaşmış olalım şimdi sterlin dolar paritesinde de ve gelelim altına. Altın için arkadaşlar ne diyebiliriz? Şöyle bir bakalım hemen. Şöyle yapalım. Seste sıkıntı olduğunu söylemişsiniz galiba. Peki arkadaşlar, onu da bir düzeltmeye çalışalım. Şu an biraz daha iyi mi acaba ses? Biraz daha iyiyse bu şekilde devam edelim arkadaşlar. İyi demişsiniz. Peki tamam. Şimdi altın içinde söyleyebileceğimiz şey şu: bin dört yüz kırk yedi nokta altmış seviyesi arkadaşlar. Önemli bir direnç. Bu direncin e, üzerinde kalma çalışmaları devam ediyor. E, pardon, altında kalma çalışmaları devam ediyor şu anda. E, biliyorsunuz biz bu hafta için, bin, daha doğrusu geçtiğimiz haftadan itibaren bin dört yüz seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı hareket beklentisindeydik ve e, kısa vadeli bir analiz değildi bu. Orta vade için konuşmuştuk ve orta vadede bin dört yüzlerin üzerinde sürekli yukarı hareket beklediğimizi paylaşıyorduk. Ama kısa vade için net şeyler söyleyemedik. E, kısa vadede çünkü net bir görünüm yok arkadaşlar. Ama orta vadeli olarak yukarı doğru daha hareketlerin devam etme potansiyeli kuvvetliydi bin dört yüzlerin üzerinde ve hatırlıyorsanız size bakın şöyle bir trend çizgisi çizmiştik. Şuradaki kırmızı çizgiyi hatırlıyorsunuz değil mi? Bu seviye kırılmadan yukarı hareket beklemeyeceğiz demiştik. Ee, çünkü bakın sürekli olarak şu seviye, şu seviye, şu seviye E, ve bu trend çizgisi, daha doğrusu trend çizgisi gibi duruyor ama herhangi bir tepeyi birleştirerek oluşturduğumuz bir trend çizgisi değildi bu. Buradaki hareketli ortalamayı ve dört saatlik grafiklerdeki şu beyaz hareketli ortalamayı baz alarak çizmiş olduğumuz bir e, trend çizgisi. Bakın burayı görüyorsunuz, beyaz hareketli ortalamayı şablonlarda da. O yüzden buraya bunu koymuştuk. Ee, aynı zamanda buradaki iki yüzlük hareketli ortalamaya denk geldiği için güzel, kuvvetli bir seviyeydi. Bakın üzerinde zaten bir kapanış önce şurada yaptı, sonrasında burada yaptı bin dört yüz yirmi üçte. Sonra zaten basamak basamak yukarı hareketini gerçekleştirdi. Şu anda arkadaşlar bin dört yüz kırk yedi altmış civarlarında e, bu seviyeyi sabah saatlerinde, sabah saat yedi sekiz civarlarında test etti. İlk deneme başarısız. Bakalım ikinci denemede burayı kıracak mı? Eğer burayı kırarsa arkadaşlar yukarı hareket beklentimiz devam. E, bin dört yüz altmış beş nokta elli iki bundan sonraki hedefimiz olacak. Yine şablonları yükleyen arkadaşlar zaten bu seviyeyi çoktan biliyorlardır. Eğer şablonları yüklemediyseniz de size bunu paylaşmış olalım. Tamamdır. Artık bu kırmızı trend çizgisini bakın böyle simetrik olarak uzatmanın bir anlamı yok. Onu söyleyeyim çünkü e, bu bir trend çizgisi değil. Yani buradaki kırmızı çizgi hareketli ortalamayı baz alacağız ve hareketli ortalama şu anda bin dört yüz üç nokta elli yedi seviyelerinde. dört saatlik grafiklerde ise bakalım ne civarlarda. Yine aynı seviyeler arkadaşlar, pek bir değişiklik yok. Birinin ellilik, birinin iki yüzlük hareketli ortalaması neredeyse birbirine yatay olarak hareket ediyor. O yüzden bu seviyeleri yine bin dört yüz dört civarlarında, bin dört yüz üç bin dört yüz dört civarlarında arkadaşlar kuvvetli bir direnç olarak kabul edeceğiz. Pardon, destek olarak kabul edeceğiz. Ve buranın üzerinde yukarı doğru tepkilerle karşılaşma potansiyelimiz olduğunu tekrar sizlerle paylaşayım. Ama uzun vadeye baktığımızda hala net bir geri dönüş şu an için söz konusu değil. Buradaki seviye aynı zamanda bakın günlük grafiklerde ya da şöyle dört saatten de net olarak gösterebiliriz. Şuradaki e, düşüş hareketinin, yani sert düşüşün başladığı günkü en yüksek seviye ile e, ondan sonra düşüşün sonlandığı dip seviyesini arasındaki bölgedeki Fibo seviyesi arkadaşlar. Buradaki bölge, eğer bu bölgenin üzerine çıkmayı başarırsak hop yukarı doğru demiş olduğum gibi az önce bin altı yüz pardon bin dört yüz altmış beş doksan yedi, Allah söyletti bin altı yüzleri. <laughs> Sonrasında ise bin dört yüz yetmiş dört sıfır ikileri e, kontrol edebilirsiniz. Bu seviyeye doğru bin dört yüz yetmiş dört sıfır ikiler civarında da kuvvetli bir direnç söz konusu. Ee, ama e, bunlar demiş olduğum gibi biraz daha orta vadeli, daha doğrusu esnek olarak e, çalışan arkadaşlar için geçerli olabilecek seviyeler. Onu da söylemiş olayım. Tamamdır. Ee, onun dışında çok çok fazla bir e, ciddi bir yukarı hareket beklentisi içerisinde değiliz hala.
Özellikle şöyle bir yetmiş dört seksen civarları geçilmeden de çok daha yukarılara hareket etmek e, gözükmüyor. Asıl ana trend arkadaşlar aşağı olmaya devam ediyor. Onu söyleyeyim. Bunlar sadece orta vadeli düzeltme hareketleri. Kısa vadeli de bir trend oluşturdu. Ee, şuradan bakın görmüş olduğunuz gibi bu trendin başlama noktası da bence bakın şuradaki bölgeler değil. Asıl trendin başlama noktası bence burası. Bu kısa vadeli trendin, çünkü şu hareket bir trend oluşturmadı. Düzeltme düzeltme bakın kısa vadeli düzeltmelerde artık kısa vadeli trend yukarı döndü. Orta vadeli düzeltmeye başladık. Bakalım orta vadeli düzeltme nerede sonlanacak? Ee, onu göreceğiz tabii ki. Ama bugün için kısa vadeli olarak en azından sizlere yardımcı olabiliyoruz. bin dört yüz kırk yedi altmış civarlarına lütfen dikkat diyoruz arkadaşlar. Ee, bu seviye kırılmadan aşağı doğru otuz dokuz otuz ya da bin dört yüz otuz dört on sekize kadar tepkiler gelebilir ama e, daha da fazlası için bir şey söyleyemem. E, bin dört yüz otuz dört on sekiz bence günün son seviyesi olacaktır. E, daha doğrusu kar almak için uygun bir seviye olacaktır. Onun dışında kırk yedi altmışların üzerinde yukarı hareket devam diyebiliriz. Peki bakalım bunu da özetledik. Şimdi dolar T L'de özetledik. En azından ilk kısmı bitirelim. Kaydımızı durduralım. Arkadaşlar dolar T L için şöyle bir bakış atalım hemen. Euro dolardaki sert yukarı, daha doğrusu sert demeyelim de en azından yukarı hareketlerle beraber diyelim. Hareket paritede de aşağı doğru bir tepkiyle karşılaştık sabah saatlerinde az önce. Ee, buna rağmen bizim yukarı hareket beklentimiz devam ediyor. bir nokta yetmiş dokuz yetmiş yedi, bakın şuradaki iki hareketli ortalamanın neredeyse dibine yakın bir yer burası. Bu seviye kırılmadığı takdirde hareket miktarımızın yukarı olma ihtimali biraz daha kuvvetli. bir yetmiş dokuz yetmiş yedi seviyesi burası. Hedefimiz neresi olacak? seksen yirmi yedi ilk başta hedef olacak. Sonrasında seksen kırk altı ve seksen yetmiş yediye kadar tepkilerle karşılaşabiliriz. Zaten bunun da üzerinde seksen bir kırk beş, seksen bir ellilere doğru hareket devam edebilir ama şu anda bence hala yukarı trend net olarak kırılmış gözükmüyor arkadaşlar. Ee, lütfen dikkat edelim, yetmiş dokuz yetmiş yedi seviyesine, burada da zaten dört saatlik grafikte de bunu görüyoruz. O yüzden bunun bir düzeltme hareketi olma potansiyeli şu an için daha kuvvetli. Aşağı hareketler piyasadaki oyuncular tarafından eğer euro dolarda sert yukarı tepkiler gelmezse bence e, alış fırsatı olarak değerlendirilecektir. Peki bakalım arkadaşlar, özetler bu kadar. Canlı yayın kaydını durduralım ve burada bizimle olan arkadaşlarla sorularını cevaplamaya başlayalım şimdiden.